Anne! Anne!
Ne oluyor ya?
İmdat!
Ne oluyor?
Kurtarın
Ne oluyor? Siz kimsiniz?
Sus be!
Ne oluyor?
Bırak beni, bırak!
Bırakın kızımı! Ne oluyor orada? Ne yapıyorsunuz?
Eşiniz arıyor.
Telefona baksan iyi olur Necdet.
Rıza baba, burada ne işin var?
Haberler biraz tatsız.
Alo, ne oldu Özlem? Ne?
Peki kim yapmış olabilir? Kafanda bir şüpheli falan var mı başkomiserim?
Bilmiyorum. Aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Birileri senden bir şeyin intikamını alıyor olabilir. Canını yaktığın kim var bir düşün Necdet.
Bilmiyorum, lanet olsun, bilmiyorum.
Kızını görmek istiyor musun?
Ne?
Kızın elimizde. Onu bir daha görmek istiyorsan dediklerimi yapacaksın. Şimdi yalnız kalacağım bir yere git, telefonumu bekle.
Alo?
Emanetimi geri istiyorum. Dün ele geçirdiğiniz bize ait olan bilgisayar. Hatırladın herhalde.
Hayır, hayır.
Onu bize getireceksin. Kızın elimde diyorum.
Baba!
Kızım, Ceren'im.
Baba beni kurtar.
Derdim işte. Kızımı bırak.
Eğer bir yamuk yapmadıysan yarın sabah kızını aldığımız gibi geri bırakırız.
Olmaz. Kızımı şimdi göreceğim.
Başkomiserim. Başkomiserim iyi misiniz?
Ezgi, sen beni nasıl buldun?
Takip ettim. Başkomiserim buraya geldi mi?
Geldi ama çabucak çıktı. Bilgisayar alıp çıktı.
Hangi bilgisayar? Sizi takip ettim. Müdürüm, Necdet amirim nasıl?
Amirinin peşine düştüğünde niye bize haber vermedin?
Çok ani oldu. Ne yaptığını anlamadım bile. Çatışma çıkacağını bilseydim destek isterdim tabii ki. Emin olun benim tek derdim Ceren.
Bizim derdimiz de Ceren. İşin içinde bahis çetesi var. Sen dosyayı biliyorsun, bizimle çalışacaksın.
Elbette müdürüm. Ne gerekiyorsa yaparım.
Ne gerekiyorsa değil. Biz ne istersek öyle yapacaksın, tamam mı?
Kabul. Ne isterseniz.
Ezgi! Arkamda kalıyorsun. Sakın saçma sapan bir şey yapma, tamam? Hadi.
Tamam, anlaşıldı.
Kıpırdama, sıkarım kafanı.
Yusuf yapma.
Komiserim tamam, ben iyiyim.
Sakin ol Ezgi, sakin ol.
At silahını. O gün orada da siz vardınız değil mi? Bir ayrılamadınız lan peşimden. At silahını.
Bırak kızı. Teslim ol yoksa çok kötü olacak Yusuf.
Sen bana laf anlatacak durumda mısın lan? At silahını.
Ne yaptınız Ceren'e? Nerede kız?
Kes.
Ezgi sakin.
Kıydınız mı ona? Cesedini ne yaptınız?
Lan sus.
Ailesi perişan. Herkes onu arıyor. Bahri de sen de insan değilsiniz. Söyle ne yaptınız kıza?
Vallahi sıkacağım. Kesme.
Sakin. Sakin dedim.
Sizin gücünüz ancak kadınlara çocuklara yetiyor zaten değil mi? Şerefsiz.
Ezgi yaklaşma. Dur! Dur! Ezgi dur! Ezgi bekle bekle.
Bahri nerede? Bahri nerede? Kız nerede? Konuş! Konuş diyorum. Neredeler?
Taş ocağı soğanlık.
Dur dur dur.
Ezgi gel gel gel.
Gel lan buraya.
İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Hakan nerede? Ne oldu burada?
Ne yapıyorsun kızım sen? Uçulur mu öyle ikinci kattan?
Soğanlıktaki taş ocağı.
Kalk.
Bahri de kız da orada.
Bahri at silahını teslim ol.
Bahri! Kaldır ellerini! At silahını!
At!
At silahını!
At! Geç şöyle geç.
Ayağım.
Geç şöyle!
Bacağım.
Nerede çocuk nerede?
Orada kumun içinde.
Ceren! Ceren! Ceren!
Çabuk çabuk çıkarın kızı çabuk. Dikkat et. Dikkat et.
Solun var mı? Solun var mı?
Çok az. Ambulansı bekleyemeyiz. Hadi gelin.
Hadi hadi
Hadi götürelim.
Hocam nedir durum?
Uzun süre oksijensiz kalmış. Biraz uğraştırdı bizi ama kurtardık. Şimdi uyuyor. Birkaç saate kendine gelecek. Geçmiş olsun.
Allah'ım sana çok şükür.
Lafı fazla uzatmayacağım. Kayıp kızımızı bulurken nasıl çalıştığını gördüm. Ekipte açık da var. Neden olmasın dedim.
Nasıl yani anlayamadım Rıza Baba.
Necdet müdürle görüştüm. İşin diğer tarafını düşünme.
Hangi işin anlayamadım.
Oo, bu hep böyle yavaş mı anlıyor?
Yok yok abi sahada zehir gibiydi.
Ya kız heyecan yaptı. Durun ya.
Normal tabii yani.
Bu ekipte çalışmanı istiyorum. Tabii eğer sen de istersen. Ne diyorsun?
Rıza Baba'nın ekibi. Kim istemez ki? Tabii ki çok çok teşekkür ederim müdürüm.
İyi. Hayırlı olsun o zaman ha.
Sağ olun müdürüm.
Heh. Sağ ol, sağ ol.